Bugün ne yapıyoruz? Kafa topu 2 oynuyoruz. Şimdi abi başlayalım. Yenileme ya. Elmas yetersiz olmasın. Hani Brawl Stars'taki gibi. Uy, adam efsanelerde.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar.
Kaybettim ben. Ay, ikimiz de Beşiktaşlıyız.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Çok hızlı bir gol. İyi vurdu. Süper gücünü erken kullandı.
Erken mi kullandım?
Şanssız direkten sekiyor. Ters yön. Kale önünde aman Allah'ım gol gol gol.
Bak ters yönü verme abi.
Şansını üst taraftan deniyor.
Bu çocuk 7 yaşında falan ha.
O nasıl bir şut? Sürekli 90'ı görüyor.
Cidden o nasıl bir şut?
Gol!
Şimdi yedin ama golü. Öğrendi gel demeyeyim yoksa gaza geliyorlar ben deyince.
Ayağının içiyle vurdu. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Uyarı geliyor. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor.
Aynı ben.
Havadan vurdu. 45 saniyeyi geride bıraktık. Güzel şut.
Ve gol!
Ağları deldi. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir.
Bunu yenersem çok istiyor.
Her şey henüz bitmedi.
Bunu yenmek istiyorum bak.
Oradan golü var.
Bu adam çok iyi oynuyor belki.
Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Amaç tamamen rakibi kızdırmak.
<gasps> Lan!
Maçın son 30 saniye.
Hocam!
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Bir daha insanları dövmeyeceğim.
Top direğe çarptı.
Kötü bir ismiş. Özellikle kafa topunda.
Yukarıdan gol peşinde. İş çığırından çıktı. Gol! Direkten gol geldi. Güzel bir gol.
Ben o rakibim diye beni mi dövüyorsun lan sen?
İyi vurdu. O kadar kolay değil dedi. Son saniye golü gelirse tribünler yıkılır.
Bence de.
Direkten döndü. Bir kafa ve gol. Maçta son 5 saniye. Aman Allah'ım direği gördü. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Ah be.
Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Olabilir, olabilir.
Arkadaşlar, Azar'da eğlenceyi sonuna kadar hissediyoruz. Yeni insanlarla tanışmak için sohbet hep yakınınızda olsun. Hadi sen de
Rüyamda kafa topunda video çekiyordum ve iki kişi kulübüme katılmıştı. Eksi 47 taraftarım var. Takım oluşturmasa mıydım?
Hiç kimse galiba katılmayacak gibi. O yüzden çıkamıyorum. Kariyer diyelim. Birazcık hastayım. Ulan. Ulan. He. Aa, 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 aa. Ho. Dana boku. Şimdi bunu özelleştirelim. Özelleştireceğim şey. Bende bu mu vardı? Bu en iyisi bence bu. Yeah. Ben şu iyi ama. Yok, bu daha iyi. İnsan ya. <laughs> Kokuşmuş ayak.
Arkadaşlar Azar'da eğlenceyi sonuna kadar hissediyoruz.
Lan.
Yeni insanlar
Şükür velet reklam bitti. Lan senin gibi burna ben.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? İlk gol geldi.
Çok hızlı geldi.
Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Kardeşim. Lan.
Böyle giderse sarı kart yiyecek. Kafayla topu uzaklaştırdı. Şansını üst taraftan deniyor. Top buz kesti. Kafasıyla vurdu. Uyarı geliyor. Maç yeni mi başlıyor? Ekstra süre geldi. Kale önü hakem bu duruma dur dedi. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Homurdanmalar başladı.
Sürekli 90'ı görüyor.
Mantık var, zeka var.
Gol geldi!
Onlar 3'ten attığını biliyorum.
Gol geldi!
O yüzden. Bak şimdi.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İşte bu kadar.
Müthiş gol. 4-0.
Fark açıldı ama süper güçler hala durumu kurtarabilir.
Aldık mı tertemiz. <gasps> Hocam.
45 saniyeyi doldurduk. Maçı bıraktı ve rakibine daldı. O nasıl bir şut?
<laughs> Rakibime daldım.
Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere.
Ağları deldi.
Uy!
Ayağının içiyle vurdu.
Öğren de gel. Yavrum. Hadi bakalım.
Maçta son düzlüğe girildi. İyi bir vuruş gelmedi. Havadan vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Adamı bayıltıyorum habire.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Yedim.
Bu kez kafayla gol geldi. Havadan vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Bence bu bırak yani.
İşte bu kadar.
Kork benden. Ecelin gelmiştir.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Çalacak zaten. Hocam bitir.
Gol! Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Vurdu ve gol! Son saniyeler. Ve son düdük. Adeta gol yağmuru izledik.
Reklam. Sen Brawl Stars <laughs> reklamıydı. 11. seviye olmak istiyorum ya. 7 ile 13 arasında geliyormuş. 9 seviye.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Hiç güzel yok.
Süper güçle öne geçip rakibinin maç golle başladı.
Şu ekstrayı verelim.
Özel gücü basıldı. Topu direğe yok böyle bir gol. Top dondu. İyi kurtardı.
Hadi. Hadi.
Ceza sahasına doğru rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Hadi gol.
Kafa vuruşu geldi.
Şu bu zapseri yapıyorum ya.
Savunmaya çekildi. Havadan vurdu.
O Galatasaray'ın onun tribünler.
İşte gol. İşte süper güçler gidişatını değiştirebilir.
Galatasaray'ı da yenmek o kadar kolay değil.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Ben Beşiktaşlıyım diye Galatasaray'la dalga geçeceğim diye bir şey yok.
Farkı kapatmak imkansız değil. Ağları deldi. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Galatasaray da iyi bir takım.
Kendi kalesini yokluyor.
Yo, yoklamadım, bilerek yaptım.
Güzel şut. Golü engelledi. Uyarı geliyor. Hakem sarı kartı kale önünde beklemenin cezasını kesti.
Hocam sarı kartı verme bence. Yedim zaten.
Harika kurtardı. Maçı yarıladık. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Direkleri dövüyor. Gol, gol, gol!
Bir daha gol hocam. 6. gol.
Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Oyuncu zıplarken altından gol peşin. Gol!
Adamı köşeye sıkıştırıp dövdüm.
Maçta son düzlüğe girildi. Sürekli 90'ı görüyor. Kale önünde savunma yapıyor. Gözler hakemde. Yerden yuvarladı.
Maçın başında defansif oynayıp kafa vuruşuyla gol geldi.
O şarjım bitiyor.
Ekstra zaman. Ceza sahasına doğru maç bitmek üzere. Top yerinde durmuyor.
Bakın şu şarjı takayım.
Bir orada bir burada. Yok böyle bir gol. Maç bitmek üzere. Topu sektiriyor.
Hocam bitir.
Rakibini kız ve maç bitti.
Topu hamur.
Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Evet.
Hey, call me now. But you're standing right here. Just really? Late on the
Tamam. Geçtik. Hadi be, son iki tane. Son bir kere kazanayım olacak. Bu iş olacak. Enerjiyi komple doldurmam için şey gitti. Hadi 7 seviyede. Mallar birliği. <laughs>
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele başladı. Havadan vurdu. Ve işte ilk gol.
Zafiro bassaydım.
Üstten gol peşinde. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Çok fazla savunmada kalıyor. Top ağlarla buluştu. Maçta ekstra süre kullanıldı.
Hayır, Zafiro gitti.
Rakibini şaşırtmak için kafa...
Zafiro gitti.
Gol, gol, gol! Örümcek ağlarını temizledi.
Bari şunu çekeyim daha sonra.
Şansını kafayla fileleri havalandırdı. Sürekli 90'ı görüyor.
Kardeş ben bunu nasıl yeneceğim? Derken az kalsın atıyordum bir tane.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Mükemmel bir gol. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek o nasıl bir şut? Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi kurtardı. Top geçirmiyor. Harika savunma. Top direği yaladı. Kaleye baktı ve şut topu 90'a astı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Artık kalan son 45 saniye. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Kafayla şut çıkardı. İşte gol. İşte gol. Güzel bir kafa vuruşu. Mağlup oyuncu erken pes etti. Şansını yok böyle bir gol. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Şansını kafayla denedi. Yerden bir bu golü adeta rakibine hediye etti. Kafa vuruşu geldi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Topu direkt top ağlarla buluştu. Ve son 10 saniyeye girdi.
Hemen korktum. Bir daha oynayalım.
9 seviye.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Maç başında kavga çıktı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Yukarıdan gol peşinde.
Kendi kalemi yokladım.
Savunmaya çekildi. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. O kadar kolay değil dedi. İyi vurursa gol olur. Müthiş karşıladı. Golü üstten arıyor. Durum 2-0. Harika kurtardı. Şansını üst taraftan deniyor. Direkten döndü. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top direği yaladı.
Erken zıpladım.
Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Risk almıyor ve rakibin gol, gol, gol. 45 saniyeyi geride bıraktık. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Havadan vurdu. Bu maç sürekli direği dövüyor. Kafasıyla vurdu. Kalesini gole kapadı. Maçın son 30 saniyesi. Kafayla şut çıkardı. Vücudunu siper ediyor adeta. Kendi ceza alanına yakın oynuyor. Hiç riske girmiyor. Galip oyuncu tecrübesiyle oyunu elinde tutuyor. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Bu anlarda bir gol tribünlerde deprem etkisi yaratabilir. Mükemmel bir son saniye golü. İyi vurursa gol olur. Son saniyeler. Düdükle birlikte maç bitiyor. Bu zorlu mücadele berabere bitti.
Oy, berabere bitti. Reklam arası arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Aha bekle. Videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Ve görüşürüz diyorum. Bay bay.